Biz Uludağ Elektrik, Bursa'da doğduk. Balıkesir'den, Çanakkale'den ve Yalova'dan aldığımız güçle bugün tüm Türkiye'ye ulaşıyoruz. dört ilde ve elli beş ilçedeki görevli tedarik bölgemizde üç virgül iki milyon müşterimize kesintisiz enerji sağlıyoruz. Profesyonel satış ekiplerimiz ve acentelerimizle seksen bir ilde üç virgül iki milyon müşterimize yıllık on iki milyar kilowatt saat enerji sağlıyor. yüz hizmet noktamızla kesintisiz hizmet sunuyor ve yüzde doksan altının üzerinde müşteri memnuniyeti elde ediyoruz. Tükettiğimiz enerjinin yenilenebilir kaynaklardan geldiğini I R E C ve Y E K sertifikalarıyla uluslararası standartlarda belgeliyoruz. Şeffaf, güvenilir ve çevreci tedarik yaklaşımımızla fark yaratıyor. Toplumsal fayda projelerimizle çevremize katkı sağlıyoruz. Dijital kanallarımızla müşterilerimizin işlemlerini hızlı ve kolay hale getiriyoruz. Enerjide güvenilir çözüm ortağınız olarak her zaman yanınızdayız. on beş bin kilowatt saat üzeri tüketimi olan sanayi ve ticarethanelere vadeli, ön ödemeli ve hibrit özel tarifelerle indirimli elektrik sağlıyoruz. Şeffaf fatura yapısı, açık süreçler ve size özel temsilci desteğiyle işletmelere sürprizsiz bir deneyim sunuyoruz. yüzde doksan altısını aşan memnuniyet oranımızla sanayinin, ticaretin ve her evin güvenilir iş ortağıyız. Yaşama güç katmak, ilerlemeye ışık tutmak ve enerjide güvenilir çözüm ortağınız olmak için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.